on üç iki bin on dört yılının barfix yarışmaları başlamıştır. Seyirciler alkışlamıyor ama gene de olsun. Evet, şu an Kadir Çolak'la beraberiz. Kadir Çolak kaç tane çekersiniz? Bize açıklama yapın. Lütfen açıklama yapın. <laughs> Evet, Kadir'de sıra. Bir derken ikinci çekerken zorlandı. Üç derken dörde belki gelemeyecekti.
Dört, dört.
<laughs> Beş, beş belki olacaktı ama altı zorlanarak olacaktı ama yedi de ağlayacaktı. <laughs> Devam et. Şu an Bayram Biçer'le birlikteyiz.
Şimdi.
Salak ben bir yapamam orada.
Evet Bayram Bey. Şu an sıra sizdeyiz.
Çekemiyorum oğlum. Mal çekemiyorum.
Lütfen sizi saniye alalım.
E ben atladım köpeğe, çekemiyorum ki.
Saniye alalım Bayram Bey. Lütfen.
Hadi gençler hadi.
Lütfen Bayram Bey.
Amınıza kodumu yarak kafalı.
Şş, küfür etme oğlum, küfür etme.
Lütfen Bayram Bey. Küfür etmeyelim.
Ne yapıyorsun oğlum bunu?
Seyirciler küfüre şey bak şey yapıyor.
Se Seyirci falan amına koydum.
Sus sus.
Şu an Bayram Bey göbeğini bir, bir, biri çekemeyen insan yuklayın lan yuu.
Yuuu.
Sıra spiker çıkarak olaya el koymak istiyor.
Dur lan. <laughs>
Rekoru kırmak istiyor. Kadir Çolak iki rekor alıp
Hadi Onur, hadi Onur.
Hayatta
on iki
Tezahürat yapın lan peş.
kıramaz.
derken on biri çıkartmak istiyor. Evet
Tamam hadi şimdi
Kıramaz, kıramaz.
gençler.
sıra sende çocuğum. Hadi çocuğum, hadi çocuğum.
Gençler sakin olun, sinirlere hakim olun.
on tane çek helal olsun.
Sus tamam sus. Biraz tamam.
on tane çek dedi. Telefonu Kadir Bey'e uzatıyorum.
Tamam yeter.
Aynen Kadir Bey.
Çakma telefon.
Ah, ağzını sikerim o gelecek.
<laughs> Tamam küfür etmeyin hadi.
Evet gençler. Elim yağlı çiğdem gibi ama gene sorun değil.
Susun.
Ç- çekeyim mi? Çek diyen seyirciler var.
Açan orospu çocuğu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, <laughs> on iki, on üç, on dört.
Yeter amına koyayım lan, kollarım koptu.
Bitmiştir burada, bay bay.